Merhaba arkadaşlar, sizi benim kanalımızda Türkçe konuşan bölgeleri ve bayrakını göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak bayrağımızın adı Türkiye bayrağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye bayrağı yapılması için kemik tozu ve sarmaşık gül kırmızısı. Gördüğümüz gibi Türkiye bayrağımız hazır. Evet, sıradaki bayrağımızın adı Azerbaycan bayrağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Azerbaycan bayrağı yapılması için kırmızı flama, kemik tozu, sarmaşık ve gök kırmızısı. Alttaki yeşil, üstteki ma açık mavi boya. Gördüğümüz gibi Azerbaycan bayrağımız hazır oldu. Şimdi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı yapılması için beyaz flama, gül kırmızısı, sarmaşık ve kemik tozu. Gördüğümüz gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağımız hazır. Şimdi de Güney Kıbrıs kum kesimi bayrağımızı yapıyoruz. Gerekenler beyaz flama, turuncu karo. Gördüğümüz gibi Güney Kıbrıs kum kesimi bayrağımız hazır. Sıradaki bayrağımızın adı Türkmenistan. Türkmenistan, Özbekistan bayrağı yapılması için gül kırmızısı, açık mavi boya, açık yeşil boya. Gördüğümüz gibi Özbekistan bayrağımız hazır. Son olarak bayrağımızın adı Türkmenistan bayrağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Türkmenistan bayrağı yapılması için yeşil flama ve kemik tozu gerekecektir. Sarmaşık ve kaktüs yeşili. Alttaki turuncu boya ve üstteki yeşil boya, gördüğümüz gibi Türkmenistan bayrağımız hazır oldu. Evet arkadaşlar, bayrağımızı tamamladık. Şimdi abone olun, bildirimi açın, like atın. Bye bye.